Herkese selam arkadaşlar, ben Gizemli Oyun. Bugün sizlerle beraber A Bite At Freddy's'e başlıyoruz. Şimdi neden ikinci gecedeyim onun bir cevabını vereyim. Normalde ben bu oyunu çekmeyecektim. Dedim ki hadi bir çekeyim. Yani bitirelim oyunu. İlk gece şuradaki ampul patlamıştı bittiğinde gece. O yüzden yenisini taktım, onun için teşekkür ediyor. Yani bunu biliyorum. Şimdi oyun şöyle kameralarımız var. Kameralarımız var. Buradan Bonnie gelebiliyor. Geldiği zaman ışığı yakıyoruz. Buradan geldiği zaman gücü kapatıyoruz. Ama gücü kapattığım zaman güce yükleniyorum. Evet, çok mantıksız bir şey oldu. Chica geldiğinde de şunu kullanıyorum. Buradan da Freddy geliyor. Fanı çalıştırıyoruz. Tamam. Bak mesela bir de bunların bacakları yok lan. Burada bir tane eleman var. Bunları paketliyor. Pizza teslimi yapıyoruz yani. Şuradan onaylıyor siparişleri. Saat olayı yok. Chica şurada. Freddy. Bonnie burada. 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 O Freddy burada. Bonnie burada. Burayı kapattım. Şimdi gider. Gitti. Açtım. Gönderilme aşamasına geçmiş, güzel. İlk olarak şuraya gelecek. O yüzden Freddy burada. Bonnie gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Burada da yok. O Bonnie buraya gelmiş. Freddy şimdi şeye girecek. Vent'e. Chica'yla Bonnie burada. Evet, geldi şu anda. Siparişi onayladım. Şimdi devam edelim.
Bu arada Freddy birazdan şurada olur. İkisi de burada. Oha. Allah'tan ağzımı açtım. Bonnie gelmiş şurada bakın. Gitti. Şimdi Freddy nerede? Burada. Bonnie burada. Bu gitti mi gitti. Freddy'yi buraya geldiğinde engelleyemiyorsunuz. Burada engellediniz engellediniz. Yoksa öpüyor. Gönderilme aşamasına geçmiş bu arada. O Chica geldi. Öldüm. Tam tutturamadım kafasına. Neyse ben bir durdurayım. Başlatırım. Evet, sonuncu parta geçtim. Oh, Chica dayanmış buraya. Freddy geldi. Chica gece başından beri şu ana kadar gelmedi. Şimdi şöyle bir bakalım. Chica orada, Bonnie burada. Bonnie az önce tam şuradan çıktı ya. Şu çöp kutusu var ya. E, o da kapısının orada. Oradan geldi. Bak bak bak. Bak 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 nasıl çıkıyor. Burada.
Bonnie gelmiş lan. Ee, Freddy burada. Ulan gelmedi mi bu üçüncü sipariş hala? Oha, Freddy çıkmaya çalışıyor. yüz kırk dört B görüntü. Bonnie burada. Burada burayı açalım. Senin diyor hala ya. Çık. Geldi. Course complete dedi. Ee, şurada paslı vidalar falan varmış. Sesini duymuş. İçine gir diyor. Ya kanki girmeyeyim ya. Neyse girelim. Başka ne var ki? Ha. Oy. Gelmiş. Gelmiş mi? Yok. Oğlum ben niye buraya girdim ki şimdi? Oy. What? Seni içeride öptü diyor. Hop. Kapat. Tamam. Hop.
Bir de neresi gösterme şöyle kırmızı yapmışlar, böyle elinden yapmış.
Ee. Mini game complete dedi. Complete dedi ya da <laughs> completed. Neyse hadi bakalım başlıyoruz.
O
Son koşum diyor.
evden çıkarttı da zaten rahat veremiyor o ev.
Kamera statikleşirse kameralara ver yenilemeyi diyor. Arka kamera backstage'den. Eğer biri varsa
Gene o dünyanın umurunda değil yani.
bas şey diyor. Şok mok bir şey dedi ama anlamadım. Şurada backstage. Aa gelmiş bak. Güzel. Foxy ben herhalde bu gece aktif olur Foxy ya. Ona ne yapacağımı hiç bilmiyorum ha. What the Beyler yavaş ya.
Ben diken dedim,
Neyse ben biraz oynayayım. Ee, keseyim. Tamam mı? Bay bay. Tamam, bu gece Foxy varmış. Bakın.
İşte bu dedi.
Oha. Gitti lan.
Depremin verdi, gene bizden bu
Foxy burada. Şu ikisi hala hareket etmedi.
Bak ne kovaladım, ne kovaladı.
Şimdi. Oo, sendinge geçmiş, güzel. En sevdiğim, en sevdiğim ya.
O kalabalık değil mi?
Of. Oğlum benim çok ağrıyor ya.
Kimse yok. Hepsi ne diyeyim sana?
Video atmamın sebebi kesinlikle üşengeçliğim değildir. Kesinlikle konu, konuyla hiçbir alakası yoktur.
Yüzlerini
Like atıp abone olursanız bu, bu tarz videolar daha çabuk gelir. Her zamanki gibi.
Alçaladı, alçaladı. O deyince de
Kanka.
o kadar.
O Foxy Chica ile Foxy ile Chica Reis salonda duruyor. Ya salon mudur nedir neyse artık.
Ya o kumaş şeyleri şeyleri vardı. Onda doğrudan şeyi
Tamam.
alt tabanı böyle kalın oldu ya. O
Oha, Foxy burada. Neyse.
yaklaştı bana.
La Foxy oğlum bak. Vururum ha. Etmem lan kabloları. Beni vuruyorlar sonra. Ona bastım ama hiçbir şey olmadı galiba. Ha, gitmiş. Güzel. Video kaç dakika? on iki dakika olmuş.
Para verdi, annesine söyledi. Orada dedi. Geçen gene yemek yaptı, hepsini dediler. Orada da Öyle çaydır, kahvedir, onu bunu vermezmiş patron. Yemek bile vermezmiş. Burası yok o da. Kim vardı? Hepsini. Suyunu, hepsini.
Arkadaşlar bir problema var. Freddy Reis'i bulamıyorum. Buldum. Onu Foxy kameralar mı? Allah belanı. Ulan şakasına söyledik. Adam gerçekten ısıtırıyor. Bu arada Bonnie gelmiş. Yolladım. Ne bakıyorsun oğlum? Oğlum kamerayı ısırma, vallahi vururum ağzına. Çık oğlum oradan. Oha. Buradan mı gelecek? Sen girme karşım vente. Vallahi vururum ağzına vente girsen. Ya bu Phone Guy şurada yemek pişirene gelip bize yardım etse ne olur yani? Lan oğlum Foxy de mi ventten gelebiliyor? Neyse kapat. Gitti. Aa, kapatamıyorum. Freddy Reis yok diyecektim ki buradaymış. Foxy Reis neredesin ya, gözükmüyorsun ortalıklarda. Buradaymış. Burada son sipariş ha. Ben öldüm mü? Yok, ölmemişim. Yalnız Freddy nasıl girdi buraya ya? Bacaksız Freddy. <laughs> Bonnie gece başından beri odama gelmedi. Sevdim Bonnie'yi. Lan. Problem. Pro Jumpscare. Freddy Reis jumpscare attı ya. Neyse arkadaşlar, benden de bu, bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.